Biz Allah'a verdiğimiz sözü yerine getirdik mi kardeşlerim? Şu camiye gelmeden önce hepimiz abdest almak zorunda kaldık ve abdest aldık. Abdest alırken 3 defa ellerimizi yıkadık. Bunun bir manası vardı. Bunun bir hakikati vardı. Bunun ifade ettiği bir mana vardı. Haddi zatında ellerimiz kirli olduğu için yıkamadık. Haddi zatında ellerimizde pislik olduğu için yıkamış değiliz. Ellerimiz temiz olduğu halde abdest için 3 kere daha yıkadık. Ağzımız pis olduğu için yıkamış değiliz. Ağzımızın içinde pislik var diye asla yıkamış değiliz. Ama 3 defa ağzımızı yıkadık. Burnumuzun içinde pislik var diye yıkamış değiliz. Ama 3 defa burnumuza su çektik. Yüzümüze gözümüze pislik bulaştığı için yüzümüzü yıkamış değiliz. Ama 3 defa yüzümüzü yıkadık. Sonra kollarımızı yıkadık. Sonra başımıza meshettik. Sonra ayaklarımızı yıkadık ve böylece Allah'ın huzuruna geldik. Neydi bunların manası? Açın İslami eserleri okuyun, göreceksiniz ki bütün bu yaptıklarımız Allah'a söz vermenin alameti, Allah'a ahit vermenin alameti, Allah karşısında ona riayet ve sadakat edeceğimizin en büyük ispatı ve işaretidir. Ellerimizi yıkarken Allah'a söz veriyoruz. Allah'ım, şu yıkadığım ellerimi senin haram ettiğin şeylere uzatmayacağım. Ellerimle zalimleri alkışlamayacağım. Ellerimle günah işlemeyeceğim. Ellerimle hiçbir kötülüğe meydan vermeyeceğim. Ellerimle harama, faize, fuhşiyata imza atmayacağım. Ellerimle hiçbir masiyete mübaşeret etmeyeceğim. Demek suretiyle ellerimizi disiplin altına, itaat altına ve Allah'a riayet, hukukullah'a riayet altında ellerimizi tam manasıyla ahd-ı peyman altına sokuyoruz. Bu sözümüzde durmaya mecburuz. Yoksa aldığımız hiçbir abdest bizi ıslah edemez. Bütün ibadetlerde gaye ve mana burada toplanıyor. Abdest alırken ağzımızı yıkamamızın manası Allah'a söz vermektir. Ağzımız namına söz veriyoruz. Diyoruz ki ya Rabbi, şimdi yıkamış olduğum ağzımla sana isyan etmeyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Abdest aldıktan sonra, ağzını 3 defa yıkadıktan sonra yalan söyleyen bir Müslüman ben abdestliyim, namazlıyım demesin. Yalan söylüyor. Ağzını yıkayan Müslüman abdest alırken Allah'a söz vermiştir. Ağzımın içine bir lokma haram gıda koymayacağım demiştir. Haram lokmaları yiyenler abdestliyim, namazlıyım, Müslümanım demesinler. Sahtekarlık etmesinler. Gösteriş yapmasınlar. Allah'a verdikleri sözde durmamışlardır. Kimseye iftira etmeyeceğim demişlerdir ağızlarını yıkarken. Dilimi, lisanımı, kelimelerimi senin razı olduğun yolda kullanacağım demişlerdir. Eğer bu sözde durmuşlarsa abdestleri vardır. Sözlerinde durmamışlarsa hiçbirisinin abdesti yoktur.
Yüzlerini yıkayanlar da aynı şeye, yüzleri namına Allah'a söz vermişlerdir. Allah'ım şu yüzümü senin razı olduğun taraftan başka bir tarafa çevirmeyeceğim demişlerdir. Harama bakmayacağım demişlerdir. Harama yönelmeyeceğim demişlerdir. Kötülüklere, fenalıklara yönelmeyeceğim. Yüzümü ve yönümü yalnız senin arzu ettiğin ve emrettiğin istikamete çevireceğim demişlerdir. Eğer bu sözde durmamışlarsa onlar yüzlerini yıkamamışlardır. Onlar abdest almış değillerdir hakikatte. Başına mesheden Müslüman Allah'a söz vermiştir. Allah'ım şu başımın ortasına meshediyorum. Bununla sana söz veriyorum. Başımı senden başkasının önünde eğmeyeceğim demişlerdir. Menfaatin karşısında bükülmeyeceğim. Zalimin karşısında eğilmeyeceğim. Kafirin karşısında eğilmeyeceğim. Alnımı üç günlük dünya menfaatleri karşısında yüzümü yere koymayacağım, başımı eğmeyeceğim, senden başka Allah tanımayacağım demektir. Bu manaya ve bu ahdine söz verdiği bu söze sadakat göstermemişse başını meshetmiş değildir, hakikati abdest almış değildir. Ayaklarını yıkarken ayakları adına, ayakları namına Allah'a söz vermiştir. Allah'ım ayaklarımla senin yasak ettiğin tarafa gitmeyeceğim, senin haram ettiğin şeylere yönelmeyeceğim, İçinde içki satılan bakkala gitmeyeceğim, içinde içki satılan lokantaya gitmeyeceğim, sana isyan eden insanların tarafına gitmeyeceğim, nehyettiğin, haram ettiğin, günah ettiğin taraflara ayaklarımı işletmeyeceğim, ayaklarım namına söz veriyorum, haram yolda, günah yolda, küfür yolunda bir adım bile atmayacağım diye söz verdin. Eğer bu sözünde durmadıysan sen hakikate abdest almadın, başına bela aldın. Müslümanlar, biz Müslüman mıyız Allah aşkına? Alem-i İslam'ın içinde bulunduğu hal Müslümanlık alameti midir? Nedir şu Mekke-i Mükerreme'nin hali? Nedir şu Afganistan'ın hali? Nedir şu İran'ın hali? Nedir Pakistan'ın hali? Nedir Mescid-i Aksa'nın hali? Nedir Müslüman Türkiye'nin hali? Bunlar yürek acısı değil midir? Bu İslamiyet midir? Bu Muhammed Mustafa'ya iman etmek midir? Bizim gibi Müslüman olur mu? Biz Müslüman mıyız? Mescid-i Aksa kafir Yahudilerin elinde küfrü mutlaka esir edilmiş. Mescid-i Haram basıldı, Beytullah basıldı, 15 gün rehin kaldı. Alem-i İslam'ın kılı bile kıpırdamadı. Alem-i İslam Müslüman mıdır? Afganistan baştan başa işgal edildi, istila edildi. Alem-i İslam'ın kılı kıpırdamadı. Biz Müslüman mıyız? Allah namına utanıyorum, Muhammed Mustafa namına utanıyorum. Yüzüm yere geçiyor, kahroluyorum. Biz gerçek Müslüman değiliz. Biz imanımızı yenilemeye mecburuz. Biz Muhammed Mustafa'ya yeniden teslim olmak zorundayız. Biz Kur'an-ı Kerim'e yeniden yönelmek zorundayız. Yeniden Müslüman olmaya mecburuz. Allah'ım, nedir şu alem-i İslam'ın çektiği? Nedir şehitlerin kemiklerinin kan ağladığı? Nedir Hz. Muhammed Mustafa'nın ruhaniyetinin bizim tarafımızdan inciltilmesi? Nedir şu perişanlık ya Rabbi? Her alemi İslam'ın başına bir bela getirmişler. Bir zulüm, bir ölüm, bir cinayet ortaya koymuşlar. Bütün Müslümanlar korku içinde, dehşet içinde parça parça, fırka fırka ayrılmışlar. Kimse kimseyi tanımıyor, kimse kimseyi sevmiyor. Bir vaizi dinleyen cemaat vaizi desteklemiyor, vaiz cemaati tanımıyor. Parça parça, bölük bölük, porçuk porçuk mahvolmuş gidiyor alem İslam.
Allah'ım günahkarız. Allah'ım verdiğimiz sözde durmadık. Allah'ım içimizdeki iyiler hürmetine bizi yok etme Allah'ım, bizi mahvetme Allah'ım. İçimizdeki iyiler hürmetine yeniden bize güç ve kuvvet, yeniden yeryüzüne hakimiyet nasip eyle Allah'ım.